Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet, şimdi de Manisa ve Ege bölgesinin tek hiperbarik oksijen tedavi merkezi olan SPILOKS Hiperbarik Merkezi'nde sağlanan uzman tedavilerini dinlemek üzere kameralarımızı çeviriyoruz.
Evet Oya Hanım, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Oya Küçüközer, eşim Hakan Küçüközer'in iki bin on sekiz yılında kurmuş olduğu SPILOKS Oksijen Tedavi Merkezi'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Evet sevgili izleyicilerimiz, hiperbarik oksijen tedavisini konuşuyoruz bugün. Bu konuda zaten çok çok önemli ve bilgilenmemiz gereken bir konu. Hemen Oya Hanım'a sormak istiyorum. Hiperbarik oksijen tedavisi nedir?
Hiperbarik oksijen tedavisi kronik yaraların ve hasarlı dokuların yüksek basınç altında saf oksijen soluması ile tedavi edilmesidir.
Peki Oya Hanım, kimlere uygulanır bu tedavi?
Ani işitme kayıpları, ani görme kayıpları, kemik dokunun ölümü olarak bilinen avasküler nekroz, kemik enfeksiyonları, iyileşmeyen yaralar, diyabetik ayak enfeksiyonları, damar tıkanıklıkları nedeniyle gelişen yaralar, yanık ve radyoterapi, ışın tedavisi sonucu ortaya çıkan yaralar gibi hastalıklarda uygulanır.
Bir diğer yandan hiperbariğin başka bir etkisi de var. Yani anti-aging, hücre yenileme etkisiyle birlikte de gençleşme sağlıyor. Tabii bu bütün izleyenlerimizin de hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Nedir bu anti-aging?
Son zamanlarda hücre yenileyici etkisi keşfedildiğinden genç ve sağlıklı kalmak amacıyla kullanılmaktadır. Bu sektördeki en büyük hedefimiz hiperbariğin bilinirliliğinin artmış olması. Bizler Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir şekilde çalışan Manisa'daki tek merkeziz. Bu alanla ilgili her konuda destek vermek için varız.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir röportajımızın daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte hiperbarik e, oksijen tedavisinden ve yapılması gerekenlerden söz ettik. Röportajlarımız tabii ki devam edecek. Ekran başından ayrılmayın.
Sevgili seyircilerimiz, ne yazık ki bugünkü programımızda noktalıyoruz. İş dünyasının önde gelen isimlerinin ilham verici hikayelerini dinleyerek sektördeki dinamikleri ve başarı sırlarını keşfetme fırsatı bulduk. Umuyorum ki bu sohbetler sadece bilgi birikiminizi arttırmakla kalmamış, aynı zamanda yeni perspektifler kazanmanıza da yardımcı olmuştur. Ben Aycan Gül, iyi hafta sonları dilerim. Şimdilik hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.